İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Seyyid Fehim Arvasi rahmetullahi aleyh. Namaz kılan kurtulur. Bu zat buyuruyor ki, namazı tam huşuyla kılmalı ki o zaman erilir kurtuluşa. Nitekim buyurdu ki Kur'an'da Cenabı Hak, müminler kurtuluşa erecektir muhakkak. Ayetin devamında şöyle buyurmaktadır. Onlar namazlarını huşuyla kılanlardır. Resul de buyurdu ki, şartlarına uyarak bir mümin huşu ile ve Allah'tan korkarak iki rekat bir namaz kılar ise ihlasla, küçük günahlarını affeder Hak Teâlâ. Sordular ki, efendim namazda huşu nedir? Buyurdu, korku üzere namaz kılmak demektir. Peygamber Efendimiz namaza durduğunda göğsünün kemikleri gıcırdardı o anda. Hatta bir tencerede su kaynıyormuş gibi fokurtu seslerini duyardı her sahabi. İbrahim peygamber de namaz kılsa ne zaman kalbinin hışırtısı duyulurdu uzaktan. Hazreti Ali dahi namaza durduğunda vücudu titremeye başlıyordu o anda. Korkudan yüz rengi de değişirdi aşikâr. Bu hal devam ederdi namaz bitene kadar. Süfyan-ı Sevri dahi demiştir ki, bir namaz huşuyla kılınmazsa indallah makbul olmaz. Tadil-i erkân ile kılmalı ki elbette o namaz sahibini kurtarsın ahirette.
Şartlarına uyarak kılınmazsa o eğer, Hak Teâlâ indinde bulamaz kıymet değer. Nitekim Resulullah şöyle buyurmaktadır: Hırsızların büyüğü namazından çalandır. Eshab sual etti ki o servere o zaman nasıl çalabilir ki bir kimse namazından? Buyurdu ki, rükû ve secdesini kim şayet tam yapmazsa hırsızlık etmiş olur o elbet. Ve buyurdu, kim eğer rükû ve secdelerde belini yerleştirip durmazsa bu yerlerde, kıldığı o namazı noksan olur muhakkak. Onun o namazını beğenmez Cenabı Hak. Bir gün yine o server gördü ki birisini tam yapmıyor namazın rükû ve secdesini. Buyurdu: Sen namazı böyle kılarsan eğer, ölürsen sana benim ümmetimden demezler. Bir günde buyurdu ki, rükûdan kalktığınız zaman dik durmadıkça tam olmaz namazınız. Yine buyurdular ki, secdeler arasında tam dik oturmadıkça tam olmaz o namazda. Tadil erkândır ki iş bu emredilenler vacip, hatta farz dedi buna bazı alimler.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı alimler bozulunca din zayıflar. Din adamları üç kısımdır. Akıl sahibi, ilim sahibi, din sahibi. Bu üç sıfatı da birlikte taşıyan din adamına din alimi denir. Bir sıfatı noksan olursa onun sözüne güvenilmez. İlim sahibi olmak için akli ve nakli ilimlerde mütehassıs olmak lazımdır. İnsanların saadeti, alimlerin elinde olduğu gibi, insanları felakete, cehenneme sürükleyenler de din adamı şeklinde görülen din düşmanlarıdır. Din adamlarının iyisi, insanların en iyisidir. Dini dünya isteklerine alet eden, herkesin imanını bozan din adamı da dünyanın en kötüsüdür. İnsanların saadeti ve felaketi, doğru yola gelmesi ve yoldan çıkmaları din adamlarının elindedir.
Din adamları içinde mevki, maaş arzusunda olmayan, yalnız İslamiyet'in yayılması ve kuvvetlenmesi için uğraşanların sayısı gün geçtikçe azalmaktadır. Mevki almak, sandalye kapmak arzusu bunların her birinin ayrı bir yol tutmasına ve böylece doğru olarak dini anlatma ve yayma işinin de ikinci derecede kalmasına sebep olmuştur. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, alimlerin dünyayı sevmesi ve ona düşkün olması, güzel yüzlerine siyah leke gibidir. Böyle olan ilim adamlarının insanlara faydası olursa kendilerine olmaz. Dini kuvvetlendirmek, İslamiyet'i yaymak şerefi bunlara aitse de bazen kafir ve fasık da bu işi yapar. Nitekim Peygamber Efendimiz Allahü Teala bu dini facir kimselerle de elbette kuvvetlendirir buyurmuştur. Dünyaya düşkün olan alimler çakmak taşına benzer. Çakmak taşında enerji vardır. İnsanlar bu taştaki kudretten ateş yapar, istifade eder. Taşınsa hiç istifadesi olmaz. Bunların da ilimlerinden kendilerine faydası olmaz. Hatta bu ilimleri kendilerine zarar verir. Çünkü kıyamet günü bilmiyorduk, günah olduğunu bilseydik yapmazdık diyemezler. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, kıyamet gününde en şiddetli azap görecek kimse, Allahü Teala'nın kendi ilminden kendisini faydalandırmadığı alimdir. Allahü Teala'nın kıymet verdiği ilmi, onun sevmediği yolda harc etmek çok çirkin bir iştir. Onun kıymet verdiğini kötülemek, sevmediğini de kıymetlendirmek, Allahü Teala'ya karşı durmak demektir. Ders vermek, vaaz etmek ve dini yazı, kitap, dergi çıkarmak, ancak Allah rızası için olduğu vakit ve mevki, mal ve şöhret kazanmak için olmadığı zaman faydalı olur. Böyle halis, temiz düşünmenin alameti de dünyaya düşkün olmamaktır. Bu belaya düşmüş, dünyayı seven din adamları, hakikatte dünya adamlarıdır. Kötü alimler bunlardır. Büyüklerden biri şeytanı boş oturuyor, insanları aldatmakla uğraşmıyor görüp sebebini sorar. Şeytan cevap olarak zamanın din adamı geçinen kötü alimleri insanları yoldan çıkarmakta. Bana o kadar yardım ediyorlar ki bu konuda bu mühim işi yapmama lüzum kalmıyor demiştir. Dünyaya gönül kaptırmayan, mal, mevki, şöhret kazanmak, başa geçmek sevdasında olmayan din alimleri ahiret adamlarıdır. Peygamberlerin varisleri, vekilleridir. İnsanların en iyisi bunlardır. Kıyamet günü bunların mürekkebi şehitlerin kanıyla tartılacak ve mürekkep daha ağır gelecektir. Alimlerin uykusu ibadettir hadisi şerifinde methedilen bunlardır. Ahiretteki sonsuz nimetlerin güzelliğini anlayan, dünyanın çirkinliğini ve kötülüğünü gören, ahiretin ebedi, dünyanınsa fani, geçip tükenici olduğunu bilen bunlardır. Bunun için kalıcı olmayan, çabuk değişen ve biten şeylere bakmayıp, baki olana, hiç bozulmayan ve bitmeyen güzelliklere sarılmışlardır.
Ahiretin büyüklüğünü anlayabilmek, Allahü Teala'nın sonsuz büyüklüğünü görebilmekle olur. Ahiretin büyüklüğünü anlayan da dünyaya hiç kıymet vermez. Çünkü dünya ile ahiret birbirinin zıddıdır. Birini sevindirirsen öteki incinir. Her ikisine birden kıymet vermek veya her ikisini aşağılamak olamaz. İki zıt şey bir araya getirilemez. İslam alimleri kendilerine sorulan suallere fıkıh kitaplarından cevap bulup söylerlerdi. Din adamı şeklinde görünenlerse fıkıh kitabını okuyup anlayamadığı için cahil kafasına ve noksan aklına gelenleri söyleyerek sual sahibini aldatır. Onun cehenneme gitmesine sebep olur. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz alimlerin iyisi insanların en iyisidir. Alimlerin kötüsü insanların en kötüsüdür buyurmuştur. Ebu Bekr Verrak Hazretleri buyuruyor ki, insanlarda üç sınıf önemlidir. Devlet adamları, alimler ve zahitler. Devlet adamları bozulunca halkın huzuru bozulur. Alimler bozulunca halkın dini zayıflar. Varını yoğunu Allah yolunda harcayan zahitler bozulunca da ahlak fesada uğrar. Devlet adamlarının kötülüğü zulümle, alimlerin bozukluğu hırs ve tamahla, dünyaya düşkün olmayanların, zahitlerin bozulması da riya ve gösterişle olur.
Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, bereketlenmek nedir diyor dinimizde. İnsan nelerle berekete kavuşur ve berekete kavuştuğunu anlayabilir mi? Nasıl anlar?
Şimdi kitaplarda anlatılırken mesela bazı şeylerde misal vermişler. Az mal çok iş görür. Zaman dilimine şey yapıyor. Az zamanda çok işler aynı şekilde başarır. Peki buna nasıl kavuşulur? Buna nasıl kavuşulur? Veya nasıl hisseder insan bunu? Kendi hayatında nasıl hisseder? Mustafa Bey, Allah-u Teala'nın emirleri öğrenilir. Önce itikat, iman bilgisi düzeltilir. Ondan sonra emirler öğrenilir, yasaklar öğrenilir. Emirleri elden geldiği kadar aynı şekilde yapmak için gayret sarf edilir. Yasaklardan da elden geldiği kadar aynı şekilde sakınmaya gayret edilir. Ve bize dini İslam'ı getiren o halkayı, yani Peygamber Efendimiz'den sonra Eshab-ı Kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, sonra gelen mezhep imamları ki tabiinden, tebe-i tabiinden, ehl-i sünnet alimleri ve kalpleri temizleyen tasavvuf büyükleri. Bunlara muhabbet, sevgi artarsa, onların bildirdiği şekilde hareket ederse ve bu büyüklerin kitaplarında yazdıkları veya sözlerinde buyurduklarını hayatımıza geçirmek için gayret sarf eder ve bunlardan hayatımıza geçirdiklerimiz olursa, ondan sonra sen hissetmeye başlarsın. Neyi?
Şimdi çalışıyorsun. Neyi öğrendin? Haram işlemeden kazanmayı, helal lokmayı öğrendin. Dolayısıyla helalden kazanıyorsun, helal lokma yiyorsun. Helal lokma yiyince, hatta kitaplarda buyuruyor ki, helalden ye, ister sabaha kadar ibadet et, istersen aynı şekilde uyu buyuruyorlar. Tamam mı? Şah Nakşibendi Hazretleri'nin sözü bu. Dolayısıyla bakıyorsun Cenab-ı Hak o zaman malayaniyi terk ediyorsun. Lüzumsuz şeyleri terk ediyorsun. Efendim geyik muhabbeti falan filan onları da bırakıyorsun. Zaruri olarak insanlarla görüşüyorsun. O zaruretin dışında onların da kalbini kırmadan, aa böyle bir toplantım vardı, böyle bir işim vardı, evde böyle bir yapacak bir şeyim vardı, özür dilerim, kusura bakmayın, çekip gidiyorsun. Peki ne oluyor? Ondan sonra okumak istediği bir şeyler var, onu yetiştiriyorsun. Kur'an-ı Kerim okuyorsun, onu yetiştiriyorsun. Veya da insanların müşkilleri var, onları yetiştiriyorsun. Ne kadar zamanda? Az bir zaman içerisinde bunların hepsini şey yapıyorsun. Ne oldu senin ömrün? Bereketlendi.
Daha önce vakit bulamıyorum dediğin şeyleri artık yapmaya başlıyorsun.
Yapıyorsun. Ondan sonra Allah-u Teala malına bereket ihsan ediyor. Daha önce bir ekmek yiyordun, doymuyordun. Sonra bir lokma, bir dilim yiyorsun, doyuyorsun. Doyma hissini veren Cenab-ı Hak. Ondan sonra diyorsun ki ya tamam çarşıdan pazardan satın aldık getirdik ama maşallah bitmiyor diyorsun. Bunun en çarpıcı misalini Ramazan-ı Şerif'te görüyoruz. Değil mi?
Doğru.
Ramazan-ı Şerif'te görüyoruz. Sonra paran az. Bakıyorsun o parayla çok şey yapıyorsun. Ve herkes de anlayamıyor onu. Kendi başımdan geçeni söyleyeyim. Milli Eğitim'de öğretmenim. Aynı lisede bir Fransızca öğretmen vardı. İkimizin derecesi de aynı. Sen de devlet memurluğu kısmen yaptığın için biliyorsun. Aynı derecede olanların aldığı maaş bire bir aynı kuruşuna varıncaya kadar. Ben evliyim, iki çocuğum var, hanım çalışmıyor. O evli bir çocuğu var, hanımı çalışıyor. Bir seferinde geldi dedi ki ya Osman Bey dedi, cebimde para kalmadı, param var mı? Ayın 20'sini geçmişti. Ben de cebimde para vardı, çıkardım verdim. Ay son borç istedi.
Borç istedi yani.
Verdim. İkinci ay yine oldu. Böyle birkaç ay devam edince bir gün yine ayın 20'si geçti geliyor. Yine geldi. Ya dedi dün gece dedi bir şey düşündüm dedi. Bir şey düşündüm. Doluya koydum almadı. Boşa koydum dolmadı. Dedim hayırdır ne oldu falan. Arkadaş dedi benim ev kira, senin evde kira. İkimiz de dedi konfeksiyondan giyiniyoruz. İkimizin derecesi aynı, kuruş kuruşunu alıyoruz. Senin hanım çalışmıyor, iki çocuğun var. Benim hanım çalışıyor, bir çocuğum var. İki kişinin maaşı bizim eve giriyor, sizin eve tek maaş giriyor. Ama giydiklerimiz aynı. Hatta taksit alıyorduk, konfeksiyoncu vardı.
Yani.
Aynı. Ayın 20'sinden sonra senin cebinde para var. Gayet neşelisin ve huzurlusun. Arkadaş ayın 20'si gelmeden bizim evde para bitiyor. Hanımda da bitiyor, bende de bitiyor.
Ben demiş ben dedi bunu anlamadım. Yani tek maaşla bu dedi nasıl oluyor? Bu tek maaşla bu nasıl oluyor? Ya şimdi anlatsan adamın altyapısı yok, onu anlayamayacak. Ben şimdi bir Allah Teala'nın dinini doğru olarak anlatan 3-5 arkadaşız o zaman. İstanbul'dan işte Hakikat Kitabevi'nden kitapları getiriyoruz. Akşamları biz şeye çıkıyoruz. Köylere kitaba gidiyoruz. Ayrıca her ayda oraya biz cebimizden Allah rızası için, Allah Teala'nın dinine hizmet için maaşımızın onda biri veya durumuna göre oraya para veriyoruz. Hatta böyle bir maddi sıkıntım oldu. Oraya verdiğim parayı artırdım, sıkıntım geçti.
Hocam <laughs> ters geliyor bize, böyle şeyler söylemeyin. <laughs>
Geçti. Bunu yakinen yaşadım.
Gittiğiniz arabanın benzinini de siz cebinizden karşılıyorsunuz.
Cebimizden karşılıyoruz. Cebimizden karşılıyoruz. Cebimizde para eksik olmuyor. Peki ne oluyor? Şimdi bizim çocuklar da hastalanıyor. Mahallede insanlar da aynı şekilde Allah-u Teala'nın dinine hizmet ettiğin için ve ibadetlerini yaptığın için Allah-u Teala onların kalbine bir sevgi veriyor. Acıma hissi getiriyor falan. Mesela bahçesi olan işte kiraz toplayıp getiriyor işte hanıma, kızım çocuklar yesin. Ya o kiraz mevsiminde dolap kirazla doluydu. Para vermiyorsun. <laughs> Ya ondan sonra köyden gelen, aa işte hocam bir mısır getirdik ya, kendi tarlamızın ya, bu hediye kabul ediverin falan. Bakıyorsun sebze şeyler falan onlar geliyor. Çocuklar hastalanıyor. Yaşlı hanımlar var öyle ninemiz emsali bakıyorlar falan. Hemen kızım doktora gitmeye gerek yok. Şunu şunu karışımı yapıyor. Çocuk geçiyor. Geçiyor. Peki o arkadaşın çocuğu hastalandığı zaman gecenin <laughs> birinde ikisinde doktora gidiyor. Doktorun ücreti neyse onu ödüyor. İlacını alıyor. <laughs> Tamam mı? Ne para kalıyor ne pul kalıyor. Hanımı da çalıştığı için o da düzgün giyinmesi gerekiyor. O da kendi üzerine harcıyor falan. Bereketi kalmıyor. Yani haramdan helalden öyle bir altyapıları da yok. Öyle bir altyapıları da yok. Velhasılı yani çok zenginden daha bir aynı şekilde yaşayışımız oluyordu. Şimdi hani dinleyenler diyecekler ki nereden biliyorsun? Vallahi kitaplarda yazılanlar aynen doğru. Ben kendimde gördüm. Şimdi ben dört dörtlük değilim. Demek dört dörtlük olsam daha farklı şeyler olacak. Evet. Şimdi Şevahid-i Nübüvve'de bir şey okumuştum. Vallahi ben ona inanıyorum. Çünkü tabiinin büyüklerinden bizzat tebe-i tabiinden bir genç onu ziyarete gidiyor. Dicle kenarında bir sürüye çobanlık yapıyor o zat, ziyaret ettiği zat. Anlatan diyor ki o tabiinden olan genç. Ben yaklaştım, tarif ettiler işte o sürüyü o otlatıyor diye. Yaklaştım, baktım diyor sürünün etrafında kurtlar var diyor. Kurtlar diyor sürüyü oraya buraya gitmemesi için dedi çevirip duruyorlar dedi.
Baktım dedi o zat da dedi namaz kılıyor dedi. Öyle taaccüp ettim dedi ya, sürü koyunu görecek ama kurt sürüyü görecek, eşyanın tabiatına aykırı.
Eşyanın tabiatına aykırı.
Neyse gittim selam verdim diyor, bana babamın ismiyle beraber hoş geldin dedi. Demiş efendim ilk defa yok demiş, ruhlar aleminde tanışıyorduk. Onlar için problem değil. Biraz sohbet edince dedim ki diyor efendim çok acayip bir şey var. Kurtlar sürüye saldırmıyor. Gayet sakin bir şekilde. Sürünün sahibi diyor Allah-u Teala ile meşgul olduğu için diyor Allah-u Teala da o vazifeyi diyor kurtlara verdi. <laughs> Kurtlara verdi. Elinde diyor bir tane diyor tahta bardak vardı diyor. Tahtadan oyulmuş. Gördüm ben öyle bardaklar tahtadan oymuşlar. Ağaç için oyuyorlar bardak. O bardağı diyor yanında bir kaya var. Ona tuttu oradan süt hakkı diyor. Öbür kayaya tuttu oradan da bal aktı diyor. Bana ikram etti. Ben böyle diyor gözler fal taşı açıp bakıyorum diyor. Kayadan bal akıyor, süt akıyor diyor. Ben böyle taaccüp edince demiş niye taaccüp ediyorsun ki? Allah-u Teala Musa Aleyhisselam'ın ümmetine hare taşından su verdi. Su yarattı. Ben diyor Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyim. Ha, derece yükseldikçe efendim. Hatta bir tane de yine Şevahidün Nübüvvet'i anlatıyor. Ehl-i Beyt imamlarından bir zatı bir anlatan söylüyor. Diyor hani yolculuk yapıyor, refakat edeyim kabul etmedi diyor. Ama diyor ben diyor çok meraklandığım için diyor takip ettim bunu diyor. Bir kuyunun başına geldi diyor. İndi atından diyor. Ondan sonra diyor atını diyor oraya bağladı. İşte arpasını şey yaptı falan. Kendisi diyor işte kuyudan su çekti, abdest aldı, namaz kıldı. Sonra diyor namazdan sonra diyor kuyunun etrafı diyor kumluk diyor. O kuyudan su çektiği kovanın içine diyor o kumlardan diyor birkaç avuç böyle attı diyor, çalkaladı diyor. Elini uzattı tam yiyecekken diyor ben hemen diyor çalıların arkasına diyor çıktım. Ben de isterim o yiyecekten dedim diyor. Kum, kum, tamam. <laughs> Kumu attı, çalkaladı, yiyecek haline döndü. Ben de isterim. Ömrümde öyle leziz yiyecek görmedim diyor. Şimdi <laughs> bizi dinleyenler diyecek ki hoca uçtu. Ne anlatıyor falan. Yok. Bunların hepsi de vallahi de billahi de o zattan değil Allah-u Teala'nın kudretinin tezahürüdür. Kumu buğday yapar, buğdayı da kum yapar. Yaratan o çünkü. Anında ortamları değişir. Ol deyince öyle olur. Böyle inanmazsak bir şey olmaz. Allah-u Teala bu şekilde böyle inanınca, böylece inanınca az parayla çok iş yaparsın. Az zamanda çok işler başarırsın. Yani bu berekettir. Böyle olur mu? Vallahi de billahi de olur. Yani kitaplar okuyunca, o büyüklerin hayatını okuyunca, şimdi mesela sen de kulsun, ben de kulum. Bizi dinleyenler de kul. Biz sınırlı yaratılmışız. Mahlukuz biz. Sınırlıyız. Ben şu kadar yapabilirim. Tamam. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri için için Hazreti Ebu Bekir'le yarış edermiş.
Her seferinde bir şey oluyor falan. Bu sefer Hazreti Ebubekir'i geçtim diye getirir bir şey. Hazreti Ebubekir onun ikincisi getiriyor. <laughs> Bir daha bir seferinde yine cihat ilan edilmiş. Bu sefer malının yarısını ayırmış. Hazreti Ömer radıyallahu anh getirmiş, demiş ki yarısını buyurun. Ne kadarını getirin? Yarısını diyor. Diğer yarısını da çoluğun çocuğun nafakası için bıraktım. Biraz sonra Hazreti Ebubekir geliyor. O da koyuyor. Ona da soruyor Peygamber. Ne kadarını getirin? Hepsini diyor. Çoluk çocuğu onlar Allah-u Teala havale ettim buyuruyor. <laughs> Hazreti Ömer buyuruyor ki anladım ki onu geçemeyeceğim. Onu geçemeyeceğim. Şimdi bu da kul, bu da kul. Bu da esab-ı kiram, bu da esab-ı kiram. Bu da Hulefai Raşidin, bu da Hulefai Raşidin. Bu da ikisi cennette müjdelenmiş. Dereceler farklı. Yaratan yarattığını. Peki ikisinde de görülen hal nedir? Allah-u Teala'nın kudreti. Allah-u Teala'nın kudreti. Ne kadar yakın olursan o derece aynı şekilde kıymetli oluyorsun. Cenab-ı Hak ondan sonra ya Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Hazretleri hakkında Allah-u Teala hadis-i kutsi zikrediliyor kitaplarda. Hava boşluğunda yürüyen deve gördüm dese yaratırım buyuruyor. Aa, boşlukta deve yürür mü? Yürür. Sen uçağı uçuruyorsun ya. Allah Teala her şeyi hesapla yapmıştır. Netice itibariyle o da olur. O da olur. Dolayısıyla zamanda da, malda da, ömürde de az olmasına rağmen çok işler yapılır mı? Evet yapılır. Buna bereket denir. Buna bereket denir. Ölçüsü nedir? Zamanını, kazancını Allah-u Teala'nın emrine uygun olarak, ona uyarak yaparsan bunlar bereket denir. Bereketten murat o. Az şey çok iş görür. Az zamanda çok iş başarırsın. Az yemekle çok kimseyi doyurursun. Çok kimse doyar. Bir tas çorbayla 10 kişi aynı şekilde doyar mı? Doyar. Ben şahidim. Doydu. Doyma hissini veren Cenab-ı Hak. Bir kazan aynı şekilde yiyip de aynı şekilde doymayıp yiyip yiyip çatlayıp ölenler de olmuştur. O da ayrı <laughs> mesele, tamam. O da ayrı mesele. Hatta bir hikaye anlatırlar ya. Ama adamlar yemiş yemiş, birisi çatlamış ölmüş. Öbürüsü aynı şekilde böyle bayılmış. Onu at arabasıyla götürüyor. Yaz günüymüş. Sırt üstü götürüyorlar ama gözünü bir ara açmış, yıldızları görmüş. Demiş orası neresi? Arabacı da demiş ki, demiş orada davet var. Yolu nereden demiş. Yolu nereden deyince arabacı demiş sen doymadın mı? Ya doyan demiş rahmetli gibi olur. <laughs> Çatlar gider. Dolayısıyla eğer biz Allah-u Teala'nın emirlerine itaat edersek malımız da bereketlenir, az malla çok iş yaparız. Zamanımız da bereketlenir, az zamanla çok şey yaparız. Hatta giysilerimiz bile, ayakkabılarımız bile bereketlenir. Niye? Lüzumsuz şekilde kullanmıyorsun. Lüzumsuz şekilde kullanmayınca uzun müddet o elbiseyi giyer misin? Giyersin tabii. Bereketlenmiş olur.
Dinleyicimiz bir başka sorusunda da gaflet ne demektir diyor. İbadetlere etkisi var mıdır?
Var tabii. Allah Teala insanda yaratmış. Eğer o gaflet olmasa bizim burada yaşamamız mümkün değil. Bu insana mahsus bir özellik.
İyi bir şey mi yani?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben İmam-ı Gazali Hazretleri'nin İhya'da mı ne rastlamıştım orada anlatırken buyuruyor ki gafletin faziletini anlatıyor. <laughs> Aha dedim ya, gafletin de faziletim varmış.
Faziletleri olan bir şey.
Fazilet. Hatta İmam Sevri Hazretleri'nde mi nakil yapıyor kendisi de. Okudum. Okuyunca ha dedim. Çünkü melekler ruhların hepsi yaratıldı kıyamete kadar. Onların hepsini gördü. Görünce Kur'an-ı Kerim'de var bu. Ya Rabbi dedi, bu yeni yarattığım bu kulları nereye koyacağım? Hangi katta olacak? Birinci kat bu dünyayı gösteriyor. Melekler bir ruhların sayılarına bakıyor, bir de dünyaya bakıyor. Dedi ki ya Rabbi almaz ki burası. Yani o kadar sayılar çok. Allah Teala buyuruyor ki ben hepsini birden göndermeyeceğim. Nöbet nöbet göndereceğim. Şimdi melekler düşünüyor. Akıl var ya, melekler de düşünüyor. 100.000 geldi, bir 100.000, bir 100.000. Böyle gele gele gene orası tıkanır.
Gene almayacak.
Gene tıkanır, kanı gene almaz. Allah Teala buyuruyor ki ben ölümü de yarattım. Ölümü yarattım deyince melekler diyor ki peki ya Rabbi arkadan gelenler öndekinin ölümünü görecek mi? Görecek buyuruyor Allah Teala. Nasıl yaşayacaklar o zaman diyor. İşte o zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben onları da gaflette yarattım. Gaflet aklın örtülmesidir. Nereden kaynaklanır? Nefs ve şeytandan kaynaklanır. Nefs iman ettiyse şeytanı da aynı şekilde Allah-u Teala devamlı zikrediyorsan, kovmuşsan gene de olur mu? Olur. Çünkü İmam Rabbani Hazretleri bu vücut dört maddeden yaratılmış. Nedir onlar? Ateş, su, hava, toprak. Toprak maddesi böyle ağır olur, tembel olur biraz toprak maddesi ağırlıklıysa. Dolayısıyla bunlar da aynı şekilde yaratılırken mahluk olması sebebiyle bu özellik var. Çünkü orada İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki eğer gaflet vermeseydi Cenab-ı Hak insan dünyada yaşayamazdı. Çünkü İsa Aleyhisselam bir yerden bir yere gidiyor, bakıyor bir çoban sürüsüyle şey yapıyor. Orada koyunlardan bir tanesinin kulağına eğilmiş bir şey söylemiş İsa Aleyhisselam. Çoban uzaktan görmüş bunu. Sonra çekmiş gitmiş yanındaki havarileriyle. 2 hafta sonra falan oradan geçerken sürü gene orada, çoban görmüş İsa Aleyhisselam. Koşarak gelmiş. Demiş efendim siz demiş 2 hafta önce buradan geçerken demiş bu koyunun kulağına bir şey dediniz demiş. Ne diyeceğim ben koyuna? Yok yok demiş, eğildiniz de bir şey söylediniz. Ne dediniz diyor. İsa Aleyhisselam ha buyuruyor. Kulağına sadece dedim ki ölüm var. Ne oldu diyor. A bak diyor koyuna bir deri bir kemik kaldı diyor. <laughs> Ya biz ölüm var diye anlatıyoruz, gülüyoruz. İyi mi? Nereden kaynaklanıyor? Gafletten. Eğer bu olmasa anam vefat etti, babam vefat etti, kardeşin, sevdiğin en yakını vefat etti. Yaşayamazsın ki. Yaşayamazsın ki. Peki şey yaparken nefs ve şeytan böyle kollar durur. Bir şey olur, yemeği fazla ettirir, gaflet getirir. Ya da başka bir şey ancak şunu bir bakıvereyim der, namazı geciktirtir falan. Bunlar hep gaflet sebebiyledir. Ama Devamlı surette gaflette olmak uygun değil. Çünkü o gaflete bir dalarsın, bir daha uyanamayabilirsin, bir daha çıkamayabilirsin. Onun için ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını, mesela İmam Rabbani'nin mektubatını, İslam Ahlak kitabını devamlı surette okumalı. Büyüklerin hayatlarını okumalı ki arada sırada hep böyle yani sarhoş gezmeyesin, <laughs> tamam mı? Arada sırada bir ayık ol da <laughs> başına ne geleceğini de öğren.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.